Gelelim, seyircilerimiz de çok merak ediyorlar.
Hı hı.
Postlavizm nedir?
Hı hı.
İnsan niye aşık olur? Bu konuları şöyle derinlemesine ama özet halinde anlatırsanız çok mutlu oluruz.
<laughs> Peki. Postlavizm benim lisansta yazmış olduğum bir denemeydi. Postlavizm, post biliyorsunuz ötesi demek, sonrası.
Evet.
Love İngilizce bir kelimedir.
Tabii.
Yani sevgiden, sevmekten, aşktan gelir.
Tabii.
Sonundaki izm de belki ona bir akımvari bir hava katmış olabilir. Yani postlavizm.
Kesinlikle. Modernizm gibi, kapitalizm gibi
İzm gibi aynen. Postlavizmi kaleme almamın sebebi şuydu. Herkes aşk hakkında bir şey konuşuyor. Aşk nedir?
konuşmayan yok ki. <laughs>
Herkes söylüyor. Yani her ölümlünün ağzında bir aşk kelimesi, bir aşk cümlesi var.
Evet. Kimisi aşka inanıyor, kimisi inanmıyor.
Size inanmıyor, evet.
Kimi aşk bitmez diyor, kimi biter diyor.
Biter diyor.
<clears throat>
Herkes bir şeyler söylüyor. Ve ben bir yerde aşk kelimesinin AŞK'dan geldiğini, Farsça bir kelime olduğunu, ağacın gövdesini sarıp sarmalayan, onu çürütüp yok eden bir sarmaşığa verilen isim olduğunu öğrenmiştim. Kendime hemen eve gidince şu soruyu sordum. İyi de dedim, Farsça diye bir dil olmasaydı, AŞK diye bir sarmaşık olmasaydı, insan içerisinde bulunduğu duygu durumunun aşk olduğunu bilmeyecek miydi dedim. Ya da ondan öncesinde aşk yok muydu dedim. Hemen zihnimde ilk insanlara kadar bir gittim. İlk insan Hazreti Adem, Hazreti Havva ve onların çocuklarına araştırmalar yaptım. Aşkın çıktığı püf noktayı özellikle deşifre etmek istedim. Hazreti Adem ve Hazreti Havva dünyaya geldikten sonra tabii onların da çocukları dünyaya geliyor. Tabii yani ilahi kudretten bir emir geliyor. Her çocuk çift yumurta ikizi olduğu için çaprazlama bir evlilik söz konusu onlarda. Tabii Kabil bu emre karşı çıkıyor. Hayır diyor, ben diyor bu kızla evlenmeyeceğim, bu kızla evleneceğim. Benim gözüm diyor onda. Tabii bu kutsal eşleşme böylece zarar görmüş oluyor. Ve Hazreti Habil, Kabil'le artık avda veya işte ormanda bir şekilde bir yerde yan yanayken Kabil, Habil'in başına taşla vuruyor ve Habil'i öldürüyor. Habil'in başından düşen kan toprağa değiyor. Orada bir tohum filizleniyor. Onun da adı Aşika'dır dedim ben.
Yani madem ki aşk zehirli bir sarmaşığa veriliyorsa bir kere bu iyi bir şey değildir. Peki baştan düşen kan kötü bir niyetle düştüyse o da bir zehirdir.
Evet.
Çünkü zaten Kabil'in Habil'i öldürmesinin sebebi neydi? Benim gözüm onda, ben onunla evleneceğim. Yani ben aslında ona aşığım, ben onu arzuluyorumdu.
Ya. Ah,
Ne oldu? Bu sefer Kabil'deki o, Kabil'in zihnindeki o zehirli sarmaşık Habil'de kan olarak yere düştü, filizlendi ve AŞK oldu.
tabii.
Farsçada da aşk dediler.
Evet. Yani bu metaforlar ve benzetmeler anladığım kadarıyla boşa değil. Bize bir takım işin felsefesiyle ilgili mesajlar veriyorlar.
Evet. Evet, bu felsefeyi bu şekilde, bu senaryoyu bu şekilde yazdım ve böylece postlavizmin dünyadaki ilk ve tek müellifi olma onuruna eriştim. Tabii sonra aşkın kökenini bu şekilde ele aldım ve o yazının içeriğinde aşkın tarihçesini, aşkın sosyal psikoloji üzerindeki etkisini kaleme almıştım. İnsan neden aşık olur? Aşk nedir? Aşk kime duyulur? Dolayısıyla o kadar derin bir kavram ki herkes aşık olduğunu zannediyor. Buna da karar verdim. İnsan aşık olmuyor, aşık olduğunu zannediyor. Zan nedir? Gerçeğin kendisi değildir.
Yani olabilir, olmayabilir.
Belki olmayabilir. Gerçeğe belki teğet geçebilir.
Kesinlikle.
Çünkü aşk ölümlü bedenlerde aranmıyor. Ne diyor Mevlana? Ölümlü bedenlerde ölümsüz aşkı mı arıyorsun diyor. Hani diyor ya Mevlana Celaleddin Belhi Rumi, artık kimse sana can, bana ten diyemez. Artık kimse sana seni, bana beni soramaz. Sen ben oldum, ben sen oldum. Ten can oldu, can ten oldu. Artık kimse seni gördüğünde sana beni, beni gördüğünde bana seni soramaz. Hani adamın bir tanesi kapıyı çalmış, içeriden bir ses kim o demiş. Adam da benim demiş. İçeriden bir ses, eğer sensen çek git, sen henüz pişmemişsin demiş. Bunu duyan adamın zoruna gidiyor, işte geziyor, tozuyor, işte çöllere düşüyor, işte ormanlarda kurtlarla, kuşlarla neyse yatıyor, kalkıyor, hamken pişiyor falan. Tekrar aynı kapıya geliyor yıllar sonra. Tekrar kapıyı çalıyor. İçeriden bir ses kimsin diyor, dışarıdaki ses sensin diyor. İçeriden ses geliyor. Eğer dışarıdaki de bensem içeri gir diyor. Çünkü diyor bu oda dar. Burada bir sana bir bana yer yok. Ya ben sen olmalıyım ya sen ben olmalısın. İşte onun için kalp bir tane.
Dolayısıyla kalbe girecek aşk da bir tanedir. Eğer kalbe hakiki aşktan başka bir aşk girerse kalp onu kirli kanı pompaladığı gibi pompalayıp dışarıya atar.
Tabii.
İşte beşeriyet, beşeri aşkı kalp ne yapar? Kirli kan gibi pompalayıp dışarıya atar.
O zaman bir kişinin kalbinde iki aşka yer yok anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
O zaman demek ki iki kişiye ben aşık olduğum gibi maymun iştahlı kişilerin kulakları çınlasın. <laughs> Yani değil mi?
<laughs>
Çünkü adeta bir davranış ve kişilik bozukluğu şeklinde gecelik ilişkiler yaşıyorlar ve bunun adını aşk koyanlar var.
Aynen. Aynen.
İşte çarpık ilişkilerde aşkın felsefesini anlamamaktan geliyor değil mi?
Evet.
O kapı çalınabilir.
Aynen.
Birçok kişi çalabilir.
Evet.
Ama dışarıdaki sen bensem <laughs> anlatabildim. O zaman içeri gir.
Evet. İçeri gir diyor.
Düşünmemiz lazım.
Evet. Dolayısıyla Mecnun olmayan o kapıyı çalamaz.
Evet.
İçeride Leyla olmazsa o kapıyı içeriden kimse açamaz.
O zaman Leyla'ysak Mecnun mu değil mi bir bakmamız lazım.
Bir <laughs> bakmamız lazım.
Kalp izine bakmamız lazım.
<laughs>
Burada parmak izi geçmiyor.
Evet.
Kalp izi.
Çünkü hani nasıl ki bir hadisi şerifte din Allah'a karşı olan samimiyettir buyurur Peygamber Efendimiz. O halde aşk da bir samimiyettir. Allah'a bir lütuftur. Kul olduğunun bilincine varıp haddini bilmektir. Ne diyor Sokrates? Kendini tanı. Ne diyor Mevlana? Haddini bil. Kendini tanıyan haddini bilir, haddini bilen kendini tanımış demektir. Kibir bazen gücümüzün sınırlarını bize öğretir. İşte aşk da gücümüzün sınırlarının olmadığını bize gösterir. Çünkü aşıksın. Adam dağları delmiş.
Tabii.
Var mı ötesi? Yani adam dağı delmiş. Ben şimdi parmağımla şu masayı aşındıramam. Ama adam dağı delmiş. Buna dağı deldiren güç hangisiydi? Ya da Büyük İskender'e Makedonya'dan Hindistan'a kadar sefer yaptıran güç hangisiydi? Veya Mevlana'ya oğlum git Şems'i bana bul da getir dedirten güç hangisiydi? Yunus Emre'yi Anadolu'da diyar diyar gezdiren güç hangisiydi? Veya Necip Fazıl'a 33 yaşından sonra gelen inkılap, o inkılabın gücü nasıl bir güçtü? Hani diyor ya Necip Fazıl Yunus Emre'yi ithafla, kaç mevsim bekleyeyim daha kapında, ayağımda kelepçe, boynumda kement, beni de piştiğin bela kabında öyle bir kaynat ki buhara benzet diyor. O yani hangi duygudur onu o kapta kaynatmak isteyen?
O zaman gücüne güç katmak, sınırsızlık katmak isteyenler ya faniye ya ilahi aşka aşık olsunlar mı diyelim.
Aşık ol. Aşık olacaklar.
Çünkü bazıları ilahi aşkın varlığına inanmayabiliyorlar veya Allah'a inanmayabiliyorlar.
Ama bir faniye aşık olduklarında bu gücü elde edebilirler. Ama inançları güçlüyse, Müslümansa, Allah'a, peygambere inanıyorsa ilahi aşkta da yine ilahi gücün vesilesiyle sınırsız güçlere, sınırsız gücü alarak erişebilirler diyoruz.
Şimdi erişebilirler. Hatta hocam çok özür dilerim.
Buyurun.
Necip Fazıl Kısakürek'in, bu arada benim hemşerimdir.
Oo.
Kahramanmaraşlıdır Necip Fazıl Kısakürek. Necip Fazıl'a bir ruhundaki inkılaptan önce bir şiiri var. Bir de ruhunda inkılap olduktan sonraki bir şiiri var. Mesela ne olurdu bir kadın elleri avucumda, bahsetse yaşamın tadından başucumda diyen Necip Fazıl, ruhundaki inkılaptan sonra öleceğiz müjdeler olsun, ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun diye şiirler yazmaya başlamıştır. İşte aşk budur.